Selamlar herkese. Yeni bir mobil oyunla beraberiz. Jack Lumber Alchemy Labs. Eğlence türünde ve 35 megabaytlık bir boyutu var. Ninesi bir ağaç tarafından öldürülen Jack Lumber intikam almak için yemin etmiştir. Manyak mı bu Jack? Ninesi niye ağaç tarafından öldürülmüş?
<laughs> Nasıl öldürülmüş?
Nasıl öldürülmüş? Neden öldürülmüş? Çok büyük bir gizem var bu oyunda. Senden açıklama bekliyoruz.
Nasıl öldürüldüğü, neden öldürüldüğü hakkında en ufak fikrim yok ama sabahtan akşama kadar odun kesiyoruz. Ağaçları kes kes bitiremiyoruz.
Ha, Nine ile ne alakası var?
İşte ninesini öldürdüğü için alaka orada. Nine, bu oduncu dağlarda yaşıyor.
Ha, evet.
Ninesiyle beraber dağlarda yaşıyor.
Tamam.
Herhalde düşüncem o ki ninesi bir ağacın altında kalıyor.
Evet. O da ağaçlardan intikam alıyor değil mi?
<clears throat> Evet, zaten oduncuyken hani neden zaten keserken ağacı daha da niye kesiyorsun gibi.
Yani. Yani saçma bir hikayesi var oyunun.
Evet.
Peki oynanıştan, mekaniklerden biraz bahset bakalım. Bu ağaçları hep böyle enine mi kesmelisin yoksa işte farklı Zeki Müren stili falan yapabiliyor musun?
Yok. Ağaçları hep böyle ortadan kesiyoruz. Böyle yandan kesme diye bir şeyimiz yok.
Kesme yok. Hı hı.
Ama bazı odunlarda şeyler oluyor. Mesela bu odun L şeklinde.
Hı hı.
Bazı odunların çevresinde ok oluyor. O ok yönünde kesmek zorundasın.
Evet.
Bazı odunun üstünde sayı oluyor. İşte o sayı kaçsa o kadar kesmek zorundasın gibi.
Çok odunca bir oyunmuş.
Evet, bayağı hop. Bunu kaçırdık. Mesela iki kez diyor. İki kez geçtik. İki kez de bunu geçtik. Hop, bunu da geçtim.
Hı hı. Ya bu bizim meyve kesen ninja'ya bir alternatif olarak görülebilir mi acaba?
Bu şekilde bunu geçtim. Meyve kesen ninja hangisi ya?
Fruit Ninja yok mu abi?
Ha, Fruit Ninja. Ha, o. Bilmiyorum. Bence bu ondan daha güzel.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Bilmiyorum.
Bilmelisin ama sen bunu incelediğine göre bilmiyor olman lazım.
Hikayesi daha güzel geldi bana.
İncelemede bilmiyorum diye bir şey olmaz.
Hayır ama onun nedeni bilmiyorum.
Batucuğum.
Sen başka bir şey. Ha, bu arada bir de şey, bunda oyuncak hayvan topluyoruz.
Heh, oyuncak hayvan topluyor.
<clears throat> Doldurulmuş oyuncak.
Bu mesela bir baykuş top.
Bak mesela baykuş topladık şimdi.
Ne oldu? Ne işe yarar?
Bu bölüm bitti. Hayvan geldiği zaman bölüm bitiyor.
Hı hı.
Görevler var. Görevleri yapıyoruz bu arada.
Evet.
Ekstra odun veriyor bize.
Ekstra odun veriyor.
Evet.
Yani heh, gelelim hadi.
Öyle. Geleceğiz oraya. Şimdi hayvanı kazandık.
Hayvanı kazandık, evet.
1664 odun var.
Kafaya odun yedi.
Evet, continue dedik.
Tamam.
Eve gidiyoruz şimdi.
Ha, bir sürü hayvanın olmuş zaten.
Bir sürü hayvan. Bunları bak böyle tıklaya tıklaya oynayabiliyorum.
Çok güzel lan.
Evet. Buradan mektup geliyor. Mektupları okuyorum.
Ha, bu bence şizofren bu oduncu, söyleyeyim ben sana.
Orada bir hikayesi var. Olabilir ya. Şurada şeylerimiz var.
Hoş değil bu adamın durumu.
<clears throat> Odunları da burada kullanıyoruz.
Tamam, odunları da power up'larda kullanıyorsun.
Evet. Mesela sakal alabiliyoruz. Sakal takıyoruz falan kendimize gibi.
Ha, güzel.
Böyle şeyleri var oyunun.
Anladım. Klasik yani, hiçbir yeni bir şey getirmemiş. Sadece mekanik olarak farklı bir mekanik.
Yeni bir şey getirmiş ama görselleri işte. Bak böyle diye geyik ses çıkıyor.
Tamam, en çok senin o hoşuna gitmiş.
Evet.
Anladım ben onu da yani bir süre sonra sıkılır insan onlara basmaktan gibi geliyor bana.
Yok, ben onlara basıyorum sadece en çok.
Tamam.
Oyun böyle.
En çok ona bas, tamam mı?
Tamam, en çok ona basacağım.
Güzel.
Diyeceğim başka bir şey var mı?
Ekleyeceğim başka bir şey yok. Kesiyoruz. Odun kesiyoruz.
3 diyorum ben.
3 diyorsun. Ben veririm. 3,5 veririm ben. Hop kestim.
Hadi kes. İyi kes.
Bitsin. Çok sağlam kestim.
Tamam, ben bunu indireyim de benim çocuk oynasın.
Oynar oynar. Bayağı oynar.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.